Oynuyoruz derken şimdi Brawl Stars karakterlerin gerçek sevgililerini size göstereceğim. İlk olarak en değişik aşktan başlayalım bence. Evet, Nita ve Leon. Eğer bunu bil bilmeyen varsa yuh derim. Evet, Leon, Crow ve Bibi. Bibi neredesin? <laughs> Evet. Arkadaşlar, Mortis ve herkes hepsi tanıyor da Mortis ve Tara. Evet. Bunu bunu da bence bilmeyen yoktu.
Evet arkadaşlar, ben de
Rose ve
Ems'le Poco.
Rose ve Primo.
Emre.
sekiz bit ile sekiz bit ile Max. sekiz bit ile Max. Tadı Max. <laughs> Evet, dur, dur, yanlış duymadınız. Poco ile de M.
Ems. Çünkü telefonda var. Ha, bilmiyorsunuz.
Penny ile Daryl.
Jack.
He?
Colt ile de Şele.
Aynen, Colt ile de şey arkadaşlar. Bunu göstermemiştim. Brock ile de Jesse.
Hı.
Hı hı. Bilmiyor musun?
Bali ile kim?
Hı?
Bali ile.
Brock ile Jesse. Bali sevgisi yok ki. Brock ile Jesse.
Rico. Rico Piper'la.
He?
Rico Piper'la.
Evet. Bunu bilmiyoruz sanki. Bilmiyoruz. Nico ve Piper, Piper. Ha, buradaymış.
Aa, sorry. Evet arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi. Bo'yla da Pam.
Bu Cinle kim?
Ne? Cinnenkini bilmiyorum.
Sen yok, sen de kız, erkek. Ee, kız olan Nani ile kim?
Ben ben bilmiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu tik. Ama benim tahminim şöyle bir şey arkadaşlar. Ben Tik ile B diye düşünüyorum.
Bilmiyor.
Hı hı.
Böyle.
Ne bileyim. <laughs> Allah. Bull ile
Bu ile kim?
Aa, bir dakika arkadaşlar, yanlış söyledim. Bo ile Bo ile Sandy.
Aa, ikisi de erkek oynuyor.
Aa doğru. Tamam, bir dakika, Bo ile kim?
Max var ya, çok güzel. Saçları sarı. Kız.
Pam'le Bull'du.
Hmm.
Galiba Bo'nun yok. <laughs> Gördüğünüz gibi böyle. Şimdi birkaç maç atalım.
Ben de geldim arkadaşlar.
Arkadaşlar Mert geldiğinde biz açalım. Evet arkadaşlar geri geldik.
Oynuyorum.
Şimdi Mert'i çağırıyorum.
Arkadaşlar benim ben benim evet.
Mert'in ismi Leon Bro. Leon Bro Bro.
Leon Pro yaptım. İsmimi hesaplaşma seç.
Her savaş topu ya.
Tam bunu ama bir tane hesaplaşma seçtiğimizde bitiyor. Ha işte bundan sonra hesaplaşma oynayalım.
Arkadaşlar burada bu videoyu çok uzun tutmayacağım. Diğerleri gibi böyle on iki dakika falan yapmayacağım.
Şöyle anca beş dakika falan olur.
beş dakika olmaz lan, çok kısa olur bu da. <clears throat> Neyse tamam tamam.
Öleceğim artık.
Duvarı kırdım.
Wow.
Gel ya.
Gıcık oldu. Barış sana vereyim mi? Yok. Sen beni koru, ben gizlice gol atmaya çalışayım.
Ben de donuyor oyun.
Ben de düğme takılıyorum. Şunu öldüreyim derken öleceğim.
Öldüm. Onu öldüremezsen yok derim.
Hay hay hay.
Arkadaşlar ben birazcık neyse.
Ne?
Duvarı kırmamak için buradan kıracağım.
Arkadaşlar Habbe de geldi yanımıza.
Yok gelmedi. Bir git ya.
Hayır bugünlerde geldi işte.
Ha evet. Arkadaşlar internet gidiyor.
Böyle bir oyun olabilir mi?
No.
Sinek büyüdü.
Öleceğim internet sorunundan.
Hesaplaşma oynuyorum işte yani. Üzülme işareti gönderiyor. Ben sana buyum. Niye seçmedin onu bak. Böyle olur işte.
Ben Hadi. Pro gol attı diyorlar. <laughs> Hasan bizim rakibimiz.
Evet, galip.
Yo Hasan. Belki Hasan ne bileyim.
Barış ver ver oldu. Ben hepsini yıkacağım şimdi. Barış.
Tamam.
Hmm, Primo.
Arkadaşlar bazı yorumlarda şunları görüyorum. Burada yorumları size okuyorum. Bir günde iki video falan atın diyor. Arkadaşlar bir günde iki...
Öyle mi diyoruz?
Evet. Bir günde iki videonun gelmesi için arkadaşlar like'ların bol bol ve abonelerin artması lazım. Yoksa iki video.
yirmi tane abone.
Yoksa iki video gelmez.
Evet. Üzülür müsün?
Hasan atmasın lan golü.
Ağlarım.
Arkadaşlar bu pro Hasan mı Galip mi Hasan anlamadım.
Barış ben kıracağım şu duvarı.
Oğlum bir git ya.
Ama benimkini engelleyemez.
Bari büyük duvarı kırsaydın arkadaşlar zahmet.
Sinek var. Evet. Hayır ya gol at.
Ben gelene kadar tutarsanız güzel olur çünkü odamsın.
Oh!
Hadi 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 atın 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 atın.
Adam falan değilim bence.
Bana ver bana ver bana ver.
Sen dondur dondur.
Bana ver.
Al.
Odum.
Al.
Arkadaşlar bana sabır ver.
Önceden dondursaydın olabilir daha mı bitti. Ben oynamayacağım. Hesaplaşması için.
Yenildik, yenildik. Arkadaşlar burada kupam çok az oldu artık. Ben Brawl Stars'ı belki bırakabilirim. I'm Penny.
Çok üzücü bu arada.
Neyse sus. Neyse. Evet kar var ya. Kar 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 kar. Neyse. Mert bari karlı öğrettik. <laughs> Dalga geçmesi de biliyorum. Brock'la oynayacağım.
E, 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 e.
Brock'la görevim var. Ezan sağ bro öğrettik. Bro.
Bu var ki.
Karlın yok.
Ne olur.
Benim Brock'la görevim.
Şuradaki kutulara gidelim. Dört tane kutu vardı. Aa, bir sürü kutu var. O Ems var. Ems beni öldürebilir.
Arkadaşlar Emz gelirken biz kaçtık. Bu nedir ya?
Beyefendi sahibi geri gelmedi.
Ben ben Emz'i engelliyorum, sen al.
Aldım aldım bütün kutuları çaldım.
Al al al. Öldün öldün. Dynamike'a karışma oğlum. Dynamike senin içinden geçer.
Şuraya Dynamite benim manyası var ya, içimden geçelim.
Hem de beşlik.
Şunu şunun yanına gideceğim.
Arkadaşlar bir iki maç yaptıktan sonra.
Şöyle olacağım.
Uf uf. Ama olan bana oluyor.
Barış. Ah, ah. Barış sen kaç sen kaç sen kaç.
<clears throat>
Hala da vuruyor. Barış sen kaç.
Ka koş nereye koş koş nereye kadar amına.
Yakaladım galiba seni.
Arkadaşlar bir.
Bence çok yanlış bir kişilere bulaşmışız biz. Öyle geliyor bana.
Öldür onları.
Onu öldürüyor.
Allah. <laughs>
Boş ultimi atacağım.
At. Abo Bibi ile Frank var.
Frank var.
Aa. Bam. <laughs> Sana bırak.
Hoş geldin. Hayır hayır. Tamam onu da öldür Barış. Sen biz pusalım biz pusalım şimdi. Hadi. Al bu.
Oo, Dynamike ve şey takımı kaldı, Penny. Hani fe...
Beni bekle.
Ay.
Hayır niye?
Hop.
Aa.
Uuu, kötü vurdu.
Tek attı lan.
Tekler, tekler.
Tamam. Neyse yine de kupa alacağım.
Arkadaşlar bu videomuz buraya kadardı. Oğlum görmüyor musun sekiz dakika?
Ne?
Biz kısa değil. Like atıp abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi bir günde iki video gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlara challenge yazmayı unutmayın.
Niye?
Sizi çok seviyorum. Çünkü ben şaşırmak istiyorum.
Bye bye.
Bay bay.